Eskizlerle ilgili bu alıştırmamızda eskiz ortamında referans nesne kullanımına bakacağız. Yeni bir çizim dosyasına başlıyorum. Ve eskiz ortamında çizime başlamadan öncelikle ayarlara bir gidelim. Sketch bölümündeki belli ayarları daha önce görmüştük. Şimdi farklı ayarlara bakalım. Bu seçenek seçili ise ölçüyü çizime yerleştirdiğiniz an ölçü kutucuğu açılır ve ölçünün özelliklerini değiştirebilirsiniz. Buradaki seçenek ise yeni bir eskiz düzlemi olarak bir parça yüzeyi seçildiğinde bu yüzeyin sahip olduğu tüm kenarların yeni eskiz düzlemine iz düşürülmesini sağlamak. Bunu kaldıralım ve devam edelim. Eskiz nesnelerinin değişik özellikler ya da değişik formatlarda çizimi için format paneli kullanılmaktadır. Burada dört tane komutumuz yer alır. Construction, yardımcı çizim nesnesinin tanımı için, Centerline, eksenlerin oluşturulması için kullanılır. Center Point ise nokta tanımı için kullanılan komutumuzdur. Driven Dimension dediğimiz ise şudur. Bir ölçüyü Driven Dimension olarak tanımladığınızda o ölçünün ölçü değerini artık değiştiremezsiniz. O ölçü değeri başka ölçüler ya da geometriler tarafından belirlenir. Öncelikle bir eksen tanımlayacağız. Dolayısıyla eksen ikonuna basıyorum ve line komutunu çalıştırıyorum. Eksen ikonu aktifken çizeceğim her türlü nesne eksen özelliği kazanacaktır. Dolayısıyla eksen çizimimi yaptıktan sonra yeniden bu ikonu kapatmam gerekiyor. Yaklaşık olarak şöyle bir kesit tanımlayalım. Bir yay olacak. O yayı da komuttan çıkmadan bu şekilde tanımlayabiliriz. Şimdi de ölçülendirme komutuna girelim ve gerekli ölçülerimizi tanımlayalım. Dış çap elli milimetre. Buradaki kenarın uzunluğu on milimetre. Bu çap on iki milimetre. Yayın merkezi ile üst kenar arasındaki mesafe on sekiz milimetre olacak. altı milimetrelik bir kalınlık girdik. on beş milimetre buraya ve toplam boyda kırk milimetre olacak. Şuradaki açı ölçüsünü hızlıca tanımlayalım. otuz beş derecelik bir açı. Çap beş milimetre.
Sanırım bütün ölçüleri tanımladık. Ölçülerin tanımlanmasından sonra katı modelleme ortamına dönüyorum. Katı modelleme ortamında Revolve komutunu kullanıyorum. Komuta girer girmez kesitim ve eksenim otomatikman seçilmiş oldu. Şimdi bu düzlemi kullanarak yeni bir eskiz düzlemi tanımlayalım. Create two D Sketch komutuna giriyorum. Düzlemi seçiyorum ve yeni eskiz düzlemini tanımlamış oldum. Dikkat ederseniz bu düzlemin sahip olduğu kenarlar yeni eskiz düzlemine otomatik olarak yansıtılmadı ya da iz düşürülmedi. Bunun sebebi de bu alıştırmaya başlarken ayarlarda yaptığım seçim. Şimdi bu eskiz düzlemine başka parça kenarlarını iz düşürmek için Project Geometry komutunu kullanabilirim. İz düşürülecek kenarlar seçilir ve işaretlendikten sonra burada gördüğünüz gibi o kenar bulunduğum düzleme iz düşürülmüş olur. Bakış açımızı değiştirdik ve şimdi burada bir dikdörtgen çizeceğiz. Şu şekilde bir dikdörtgen oluşturalım. Öncelikle teğetlik sınırlamasıyla sağdaki ve soldaki kenarın daire ile teğet olmasını sağlayalım. Şimdi yüksekliği girelim. Yükseklik dört milimetre olacak. Şimdi yapmak istediğim şey tam dikdörtgeni merkeze göre hizalamak. Bunun için değişik yöntemler kullanılabilir. Ama en pratiği yatay sınırlamasının bir özelliğini kullanmaktır. Yatay sınırlamasına girdiğimde buradaki doğru parçasının orta noktasıyla burada görmüş olduğunuz merkezi işaretliyorum. Böylece onlar yatay doğrultuda hizalanmış oldular. Eskiz tanımından sonra Finish Sketch ile katı modelleme ortamına dönüyorum. Ve ekstrüzyon komutuyla bir kesme işlemi yapacağız. Bu şekilde seçimde zorlanıyorsanız biraz daha yaklaşmanızı öneririm. Bir kesme işlemi yapılacağını belirteceğiz. altı nokta üç milimetre boyutunda ve işlemi uygulayacağız. Şimdi yeni bir eskiz daha tanımlayacağımız için öncelikle eskiz düzleminin oluşturulması gerekiyor. Yeniden Create two D Sketch komutuna giriyorum ve burada görmüş olduğunuz düzlemi işaretliyorum.
Öncelikle Project Geometry ile şurada görmüş olduğunuz parça kenarını seçip bunun bulunduğum düzleme yansıtılmasını sağlıyorum. Şimdi de yardımcı çizim nesnelerinin kullanımına bakalım. Eğer yardımcı çizim nesnesi çizmek istiyorsanız öncelikle buradaki ikonu aktif duruma getirmeniz lazım. Bundan sonra çizeceğimiz her geometri yardımcı çizim nesnesi kategorisinde yer alacak. Ta ki buradaki ikon kapanana kadar. Bir doğru parçası buraya, sağ tuştan restart ile yeni bir doğru parçası çizeceğim. Bir doğru parçası bu şekilde. Yine restart ile bir başka doğru parçası. Bunlar yardımcı çizim nesnesi olduğu için boylarının bir önemi yok. Ve dikkat ederseniz çizgi tipleri ve renkleri normal eskiz nesnelerinden farklı. Ölçülendirme komutuna giriyorum ve iki tane açı ölçüsü tanımlayacağım. Yardımcı çizim nesnesi demek, eskiz işlemlerinde katı modelleme sırasında kullanılmayacak ama eskiz işlemi ya da eskizi tanımlarken bana yardımcı olan, işlemimi kolaylaştıran nesne demek. Şimdi de bu yardım çizim nesneleri üzerinde bazı işlemler yapacağız. Örneğin daireler tanımlayacağız. Tam kesişim noktasına bir daire ve bir diğer kesişim noktasına bir diğer daire. Burada dikkat ederseniz bir işlemi atladık. Şu anda benim format paneli altında seçili olan ikonum Construction, yani yardım çizim nesnesi olduğu için bu kapanmadığı sürece yeni çizeceğim tüm nesnelerde yardım çizim nesnesi kategorisine yer aldı. Bu durumda bunu değiştirmek için buradaki nesneleri işaretliyorum. Kontrol tuşunu kullanabilirsiniz ve buradaki ikonu kaldırıyorum. Kaldırdığım an artık bunlar normal eskiz geometrisi olarak davranacak. Buradan gelip Construction ikonunu da kapatıyorum. Bir ölçü tanımlayalım. altı milimetre ve burada görmüş olduğunuz equal sınırlamasıyla buradaki iki daireyi işaretleyelim. Böylece her ikisinin çapı da aynı oldu. Eskiz tanımım bittikten sonra Finish Sketch komutuyla katı modelleme ortamına geri döndüm. Şimdi Extrude komutuna giriyorum. Her iki kesiti de seçiyorum. Bir kesme işlemi yapacağımı belirtiyorum. Burada bir mesafe değil, to dediğimiz bir seçenek var. Onu kullanacağız. To ile anlatılmak istenen şey şu. Bu işlemi işaretleyeceğim düzleme kadar yap anlamına geliyor. Buradaki düzlemi gösterdim ve işlem buradaki düzleme kadar ilerleyecek.